Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DFS replikasyon nedir ve nasıl uygulanır, bunlara bakacağız. Öncelikle DFS replikasyon Microsoft'un sunduğu bir teknolojidir ve birden fazla sunucu arasında dosyaların otomatik olarak çoğaltılmasını sağlar. Bu özellik bir organizasyon içinde veri erişimini optimize etmek ve veri güvenilirliğini arttırmak için kullanılır. Şimdi biz şöyle bir yapı oluşturacağız. <clears throat> Bu server birim, domain controller olan, bu da server 2, SMA lokal etki alanı adında. Şimdi bunları yazalım bir. Server 1 DC, Server 2, Server 2 SMA lokal. <clears throat> Şimdi biz Server 1'de bir tane dosya oluşturacağız. Sonra Server 2'de de bir tane dosya oluşturacağız. Sonra bu dosyalar birbiriyle replike olacaklar. Replike olunca da senkronize bir şekilde sanki tek dosyaymış gibi sürekli birbirlerini güncelleyecekler. Aslında mantık bu şekilde. Şimdi gelelim DFS Management nasıl kurulur? DFS Management'ı kurmak için Server Manager'a geliyoruz. Add Roles and Features diyoruz. Sonra burada Next diyoruz. Rol bazlı kurulum olacak. Evet. Herhangi bir virtual hard diskimiz yok. Yine Next diyoruz. Burada File and Storage Service altında, şuranın altında DFS Replication Installed var. Buna tıklıyoruz. Add Features diyoruz tıkladıktan sonra. Next deyip devam ediyoruz. Features'larda ekleyebileceğimiz bir şey yok şu anda. Yine Next diyoruz. Confirmation bölümünde de Next diyoruz. Results'ta da bunu install ediyoruz ve kurulumunu sağlıyoruz. Aslında kurulum bu kadar basit. Sonra biz bunun kurulumunu sağladıktan sonra burada DFS Management menüsü çıkacak. Ben şu an ikisinde de indirdim. Server 1'imde de Server 2'mde de indirmiş oldum. Şimdi bir tane dosya oluşturalım. Mesela nerede olsun? Local disk C'nin altında yeni bir dosya oluşturuyorum. Adı paylaşım olsun.
Adı paylaşım olsun. Burada oluşturdum. Sonra Server 2'ye geliyorum. Server 2'de de paylaşım yedeği olarak oluşturacağım. C klasörünün alt dizininde. Paylaşım yedeği olarak oluşturdum. Sonra yapılandırmasına gelelim. Yapılandırmak için Domain Controller makineme geliyorum. Tools seçeneklerinden DFS Management'a geliyorum. DFS Management'a geldikten sonra burada benim daha önce oluşturduğum varmış. Şimdi biz yeni bir tane oluşturacağız. New Replication Group diyorum. Bizde şu anda birden fazla, yani ikiden fazla serverımız bulunmadığı için Data Collection seçeneğini seçmiyoruz. Multipurpose Replication Group diyoruz ve devam ediyoruz. Herhangi bir isim belirleyelim. Paylaşım yedek olsun ismi. Next diyoruz. Sonra burada serverlarımızı eklememiz gerekiyor. Add diyoruz. Add dedikten sonra Advanced seçeneklerine geliyoruz. Burada bilgisayarlar seçili olması gerekiyor. Find Now diyoruz. Burada gördüğünüz gibi Server 1 ve Server 2 çıkmış oldu. Sonra bunların ikisini seçiyoruz. Ok diyoruz ve burada seçilmiş bir hale geliyor. Ok dedikten sonra burada gözüküyor zaten. Bu ikisi arasında olacak replikasyon. Next diyoruz. Full mesh topoloji kullanacağız. Çünkü her ikisinde de güncelleme güncel bir şekilde, yani her nerede kullanılıyorsa güncel bir şekilde hepsi birbiriyle eş zamanlı bir şekilde oluşturulsun istiyoruz. Next diyoruz. Burada genişlik bandını, burada band miktarını belirleyebiliriz. Full diyorum ben. Devam ediyorum. Primary Name Member olarak server birimi seçiyorum. Çünkü server birimde kurulum yaptım. Next diyorum. Burada şimdi bize server birinizde bir yol seçin diyor. Add diyorum. Browse diyorum. Biz hangi klasörü oluşturmuştuk? Paylaşım klasörünü oluşturmuştuk. Ok diyorum. Devam ediyorum.
Next diyorum. Server 2 için peki var mı klasörün diyor. Bunu enable ediyorum. Burada da seçiyorum. Paylaşım yedeği klasörünü oluşturmuştuk. Bunu seçtim. Devam ediyorum. Next diyorum. Sonra burada bir özet geçiyor bize. İşte memberlar, primary member kim, işte replikasyon grup name'i falan filan. Bunlar özet geçiyor burada. Create diyorum. Oluşturuldu. Close deyip kapatıyorum. Şimdi oluşturmamız gereken bir adet komut var. O komutu da girelim. CMD'ye geliyorum. Diyorum ki dfcr diag pooled diyorum. Operation succeeded diyor. Tamam. Server 2'ye de geliyorum. Df pooled diyorum. Burada da gördüğünüz gibi güncellendi. Success edildi operasyon. Tamam. Şimdi kullanıma hazırlar. Şimdi ben Server 1'de hangi klasörümdü benim? Şuraları bir kapatalım karışmasın. Kapatamadım. Şimdi kapattım. Şimdi biz aslında şurada lokal diskin altında bir paylaşım klasörü oluşturmuştuk. İkisi arasında senkronize olacak. Şimdi burayı refresh edelim. Buraya bir tane new folder ekleyelim. Ondan sonra ne ekleyelim? Bitmap image ekleyelim. Sonra ne ekleyelim? Text document ekleyelim. Şimdi bunlar bakalım Server 2'de de karşımıza çıkacak mı? Server 2'de de şuraları kapatalım. Şuraları kapatalım. This PC'nin altında, lokal disk C'nin altında klasör paylaşım yedeği oluşturmuştuk. Gördüğünüz gibi dosyalar gelmiş. Mesela burada da bir tane dosya oluşturalım. Ne olsun adı? Sema olsun. Sonra başka bir tane daha oluşturalım. Zip olsun mesela. Zip'in adı da Sema olsun. <laughs> Bakalım burada gerçekten gerçekleşmiş mi? Gördüğünüz gibi Sema ve Sema burada gözüküyorlar. Aslında mantık bu şekilde arkadaşlar. İki klasörde de şu an güncellenebilir şekilde içeriğini görebiliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok berhudar olurum. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.